İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, ben Cihan Kaplan. Evet, şuradan şunu da şöyle sessize alayım. Evet, başladık. Ee, yavaş yavaş. Evet, maçlar devam ediyor arkadaşlar. Ee, hemen şöyle bugünün maçlarına zaten e, dünden yorum yapmıştık. Yarının maçlarından yavaş yavaş bahsedeceğim. Bakalım ee, arkadaşlar geldikçe de canlı sohbetimizi şöyle başlatalım. Bir merhaba diyelim herkese. Merhaba efendim. Evet. Evet arkadaşlar. Yarın için çok güzel dört tane maçım var. Aslında yarın gerçekten bence güzel gollü bir maç olarak geçecek diye düşünüyorum. Ee, şey güzel gollü bir gün olarak geçecek diye düşünüyorum ama yarın aralarından şöyle e, daha gollü geçecek, e, benim en azından gol beklediğim maçlardan biraz bahsetmek istiyorum. E, ki yarın güzel para kazanabilelim diye düşünüyorum. Ama tabii çok yüksek atmamak lazım. İşte görüyorsunuz, e, mesela İspanya ilk yarıdan bir sıfır geride. E, topu karşı tarafa e, geçiremiyorlar bir türlü <laughs> maalesef. Portekiz iki sıfır önde. Bu arada gelenler var. Hemen şöyle bakalım. Merhaba abi, iyi akşamlar demiş. İyi akşamlar. Ben maçlarımdan bahsedeyim öncelikle. dört tane maçım var arkadaşlar. Ee, sizden istediğim, geldiğiniz zaman like atarsanız, yorum yaparsanız harika olur. Yarınki Türkiye maçının skorunu soracağım. Sizce Faroe Adaları maçında Türkiye ne yapar? Kazanır mıyız? Kaybeder miyiz? Maç skorunuzu yorumlarda belirtirseniz harika olur. Skor bilen bir arkadaşı da V I P grubumuza alırız. O da e, mükemmel olur arkadaşlar. Şimdi yarınki maçlardan seçtiğim dört maçtan bahsetmek istiyorum. Ama öncelikle biliyorsunuz ücretsiz Telegram grubumuz var. Bizi oradan e, takip edebilirsiniz. E, Cihan Kaplan İddaa Muhabbetleri olarak Telegram'dan taratırsanız bulabiliyorsunuz. Ya da kendi yorumun altına zaten linki bırakıyorum. Oradan e, abone olabilirsiniz. Oraya muhakkak mesela beğeniler falan fazla olduğunda e, Bekir kale maçını atıyor. Arada canlı maçlar veriyoruz. E, canlı kuponlar veriyoruz falan. Onlardan faydalanabilirsiniz arkadaşlar. İddaa Muhabbetleri T V olarak Instagram'da da varız. Bizi oradan takip ederseniz mükemmel ve şükela olur. Ayrıca Radyo Gol'de e, yayın yapıyorum. Yarın mesela on iki iki arası yarının bütün maçlarını konuşacağız Ersin Yanar'la beraber. E, bekleriz oraya da efendim diyelim. Yarının e, ilk maçı olan Danimarka-Fransa mücadelesine gelelim arkadaşlar. Evet, Danimarka-Fransa mücadelesinde Şöyle bir durum var. Aslında Fransa bu gruba çok kötü başladı. En son işte Avusturya'yı yendiler iki sıfır. Avusturya çok bir varlık gösteremedi. Fransa zar zor da olsa bir Giroud, bir tane Mbappe. Gerçi ilk yarıdan Mbappe biraz daha iyi oynasa daha iyi değerlendirebilirlerdi. Daha fazla gol atabilirlerdi. Ama tam bir Didier Deschamps klasiği iki üç golde bitirdiler <laughs> maçı yine. Ben iki üç gol vermiştim ana tahmin olarak gelmiş oldu. E, gayet güzel. Şimdi arkadaşlar bu maçta şöyle beklentim şöyle. Danimarka Hırvatistan maçında aslında kötü oynamadı. Hırvatistan daha iyi daha iyi oynayan bir takım, daha iyi oynayan taraftı. Danimarka'nın ben Fransa'yı daha önce zaten deplasmanda yenmişlerdi. Ki dört bir falan yendiler galiba. Yine ben e, Fransa'ya gol atabileceklerini düşünüyorum. Fransa'nın da e, formda olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu maça karşılıklı gol var alacağım. İlk maçı, ilk maçım ve ilk tahminim bu olacak arkadaşlar. Karşılıklı gol varını da bir altmış beşten açmışlar. Şöyle bakınca iki tarafın da çok formda olduğunu görüyoruz. Danimarka bir tık daha şey görünüyor, formsuz görünüyor ama kendi evinde gerçekten çok tehlikeli bir takım. Çok iyi bir takım hüviyetine sahip. Fransa'yı rahatlıkla zorlayıp Fransa'yı yenebilirler bile diye düşünüyorum açıkçası. Ama tabii ki karşılıklı gol var alacağım ve çıkacağım. Karşılıklı gol var ve üst seçeneği de var biliyorsunuz. O da değerlendirilebilir. Bir tık daha riskli olarak diye söyleyeyim. Ve şimdi Danimarka maçından çıkalım. Gelelim e, Hollanda-Belçika mücadelesine. Hollanda grupta liderliği garantilemiş durumda arkadaşlar. Ee, Belçika'da geçen maç hiç fena oynamadı aslına bakarsanız. Belçika'da iyi bir takım. Ee, grupta on puanda Belçika, on üç puanda Hollanda. Hollanda daha önce zaten Belçika'yı yendiği için grup liderliğini garantilemiş durumda ama e, Van Gaal geldiğinden beri Hollanda kaybetmedi arkadaşlar. Öyle bir takım. Gerçekten işte Ajax'tan gelen Bergwijn, Berghuis, işte Gakpo, o üçlü zaten çok iyi iş yapıyor. Depay zaten eskiden beri var biliyorsunuz. Depay çok iyi iş yapıyor. Defansta Van Dijk gayet iyi işler yapıyor. Yani hem defansı mesela Van Dijk yokken, bu arada en son mesela biz yenmiştik Hollanda'yı. Hollanda'yı biz dört iki yendiğimizden beri Burak hat-trick yapmıştı hatırlıyorsunuz o maçta. dört iki yendiğimizden beri Hollanda yenilmedi arkadaşlar. Belçika'da en son onlar da bayağı uzun süredir yenilmiyorlar. Aslına bakarsanız tam böyle güçler mücadelesi gibi olacak bir yani şöyle diyebiliriz. Dünya Kupası denemesi olacak yani. O yüzden ben bu maçta karşılıklı gol var bekliyorum. İki tarafın da gol ayakları gayet iyi. Hollanda'yı galibiyete daha yakın görüyorum kendi evinde olduğu için. Ama bu maçta bence her şey olacaktır. Karşılıklı gol varı bir kırk dörtten açmışlar. Bence çok mantıklı. Bu iki maçı mesela karşılıklı gol var alarak bir kupon yapabiliriz e, diye düşünüyorum. Onun dışında bu maçta karşılıklı gol var, üst, korner falan her şey gerçekleşebilir diye düşünüyorum ama kornerin Belçika tarafından geleceğini düşünüyorum. Ee, Belçika'nın daha fazla korner kullanacağını düşünüyorum. İlk yarı en çok korner Belçika iki sıfır yedi orandan açmışlar.
E, Hollanda'nın oyun tarzından dolayı. Yani biraz daha böyle o şey oynuyorlar işte üç dört iki bir oynuyorlar şu an. O yüzden ortaya dönüyorlar sürekli. E, Belçika biraz daha bastırarak oynayacaktır. Daha kanatlara açılıyorlar. O yüzden Belçika daha fazla korner kullanır. Mantıklı bu e, maçta diye düşünüyorum. Gelelim üçüncü maçımıza arkadaşlar. Faroe Adaları Türkiye mücadelesine gelelim. Şimdi Türkiye zaten şey garantiledik biz yani çıkmayı. Bir üst gruba çıkmayı garantiledik. Hatta bir önceki maçta Lüksemburg bize üç tane gol attı. Çok şaşırdık, ne oluyor ya falan filan. Eksiklerimiz var. E, takım olarak da eksiklerimiz var. Orta sahamız çok yumuşaktı zaten Lüksemburg maçında da geçiş e, hücumlarına çok izin verdik. Arka tarafa çok e, top kaçırdık. Bunlar e, yapmamamız gereken şeyler. Tabii ki Faroe Adaları Lüksemburg'dan bir tık daha alt bir takım. Yani aslında grubun en zayıf halkalarından ikincisi Litvanya ile beraber. Hatta Litvanya bence bir tık daha Faroe Adaları'ndan daha iyi takım bence ama e, bu grupta şansları yaver gitmedi diyebiliriz. Şöyle şeylere bakalım. Abi var mı canlı önerisi demiş. E, onları da yapacağım. Biz zaten yeni başlıyor şimdi ikinci yarılar. Hemen şu maçlarımı bitireyim. Ondan sonra canlı önerilerine geçeceğim arkadaşlar. Ee, <clears throat> şöyle bakıyoruz. Bu arada ha, gol iptal Güney Kıbrıs. Güney Kıbrıs Yunanistan'ı yeniyor arkadaşlar. Şu ana kadar gol yememiş bir Yunanistan deplasmanda Güney Kıbrıs bu grupta kalsın, aşağı düşmesin diye bir gol yiyor. Bana çok e, ne bileyim çok manidar geldi o gol. E, hiç beklemediğim bir goldü. Yunanistan şu ana kadar bu grupta gol yememişti. yedi gol atmıştı. E, açıkçası biz Gündüz Ersin'le de konuşmuştuk bunu radyoda. Radyodan sonra da konuştuk. Dedik ki acaba yani e, Yunanistan acaba orada yatar mı? <laughs> Netekim e, şu an öyle bir şey görüyoruz gibi. Çok Yunanistan maçına o yüzden bulaşmadım bugün. Hiç canlıda da falan vermedim ama canlıda mesela e, şeyi vermiştim. Sırbistan ilk yarıyı kazanır verdim bir bir iken. <laughs> Hatta iki buçuk üstünü verdim. Portekiz ilk yarı gol atar verdim iki on dörtten. E, onlar mis gibi geldi. İskoçya ilk yarı en çok korneri e, kullanır verdim. Çünkü Ukrayna kazandı biliyorsunuz. Grupta dengeler değişebilirdi. İskoçya'nın daha çok bastıracağını düşünüyordum. İskoçya bastırdı ama golü yedi. Ama o bize korneri getirmiş oldu. Onu da söyleyelim. Şimdi gelelim o zaman Türkiye Faroe Adaları mücadelesinde ben biraz daha böyle yedek ağırlıklı oynayabiliriz diye düşünüyorum açıkçası. Ama bir önceki maçın üç üç bitmesi biraz böyle şey olarak teknik direktörü, teknik heyeti zora soktuğu için bu maça yine de önem vereceğiz diye düşünüyorum. Faroe Adaları maçında karşılıklı gol var bekliyorum aslında. Yine gol yeriz diye düşünüyorum. bir doksan bunun oranı. Riskli tercihim bu. E, maçın düz iki buçuk üstü bir kırk yediden açmışlar. Bence denenebilir. E, en az iki üç tane biz atarız zaten. Evde dört tane atmıştık. Orada da üç tane atarız gibi geliyor bana Faroe Adaları'na. Onlar da bize bir tane atsınlar. Onlar da rahatlar çünkü düşmüyorlar. Litvanya bir puanda, Faroe Adaları beş puanda. E, rahat böyle bir hazırlık mücadelesi havasında geçen bir maç olarak biter maç diye düşünüyorum. E, bol değişikliğin olduğu, işte denemelerin yapıldığı bir e, maç olur gibi görünüyor.
Gelelim dördüncü maçımıza. Moldova Liechtenstein mücadelesi arkadaşlar. Burada da Liechtenstein'ın zaten şu ana kadar neredeyse gol bile atamadılar yani. Moldova on puanda, Letonya on iki puanda. Letonya deplasmanda Andorra ile oynayacak. Ee, zorlu bir mücadele bekliyor bence. Ee, Andorra yedi puanda, grupta kalmayı garantiledi ama bir üst gruba çıkamıyor. Ee, Letonya on iki puanda, beraberlik e, ya da galibiyet gerekiyor. Çünkü Moldova'nın Liechtenstein'i yenmesi durumunda Moldova bir üst gruba çıkıyor. O yüzden Letonya'dan ve Moldova'dan galibiyet bekliyorum açıkçası ben bu maçta. Letonya galibiyetinin oranı iki, bir altmış dört. Andorra ile oynadıkları için bir, bir tık daha zorlanabileceklerini düşünüyorum. Garanti görmüyorum ama tabii ki denenir yani bence. E, ama Moldova galibiyeti bir kırk yediden bence günün önemli maçlarından bir tanesi. Bizim maçın iki buçuk üstü bir kırk yedi. E, Moldova maçının Moldova galibiyeti bir kırk yedi. E, diğer tercihim de bu. Bu ikisini birleştireceğim, bir kupon yapacağım. Bu da iki, yedi kere yedi kırk dokuz, iki sıfır dokuz civarında bir oran yapar diye düşünüyorum arkadaşlar. iki sıfır dokuz, iki nokta bir o civarda güzel bir kupon olur diye düşünüyorum. Bu da değerlendirilir. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni gelenler için canlıya şeyi söyleyeyim. Türkiye maçının skorunu sordum. Skor bilen bir arkadaşla V I P grubunu alacağım. Bugün de gerçekten V I P canlı grupta harika gidiyoruz. Şimdi canlı maçlarla ilgili biraz bakalım. Ee, neler varmış. Şöyle gelen yorum atan arkadaşlara teşekkür ederim. Ee, V I P grubumuzdan üyemiz gelmiş. Efendim hoş geldiniz. İyi akşamlar abi, bol şans demiş. Sağ ol kardeşim, eyvallah. Şimdi <clears throat> şöyle canlı maçlara hemen bir bakayım arkadaşlar. Neler oluyor? Ee, ilk yarıları izledim. Şimdi ikinci yarılarda aslına bakarsanız Sırbistan'dan gol bekliyordum. Bir tane geldi. Bir tane canlı kuponum var. Onu bekliyorum. İsrail maçında mesela bir buçuk üstü bekliyorum arkadaşlar. Ee, Arnavutluğun kazan-, kazanması gereken bir maç. İsrail'in gol atması gereken bir maç. Şu an bakayım, hatta İsrail bir tane atmış bile. Ee, bir buçuk üstümüze çok yaklaştık. Kuponumuz gelmek üzere neredeyse. Sırbistan maçında bir gol daha Sırbistan'dan beklerim arkadaşlar. Sırbistan bir gol atar daha. Şöyle bakayım mesela oran neymiş. Hemen e, Maç Gudik'ten bakayım. Maç Gudik. <laughs> Abi çok reklam falan veriyorlar. E, Premier Lig'de yapmıyorlar. Maalesef öldürüyorlar beni yani. Premier üyelikleri sınırlıymış efendim de bitmiş de bir şeyler. Neyse şöyle gelelim. Canım. Evet bakıyorum arkadaşlar şimdi canlı maçlarımıza. <clears throat> Şunu kapatalım. Hollanda maçından bahsettik. E, maçlarla ilgili tahminleri görmeyen arkadaşlar başa dönüp izleyebilirler arkadaşlar. E, şimdi bir birazcık şöyle değerlendirme yaptıktan sonra Sırbistan maçına bakalım. Sırbistan'ın e, iki buçuk üstü atarı bir otuz yedi arkadaşlar. Ben bir gol daha bekliyorum. İsteyen bir otuz yediden alabilir. E, riskli seven sıradaki e, alabilir. bir altmış yedi bunun da oranı arkadaşlar. Bana mantıklı görünüyor açıkçası. Şöyle bakayım. E, istatistiklerine bir bakacağım. Evet. Geçtik. E, Portekiz Çekya maçında e, dün maçı anlatırken videoda e, Çekya'nın formda olmadığını, Portekiz'in daha formda olduğunu, Ronaldo'nun bu maçta muhakkak arkadaşlarıyla gol atabileceğini söylemiştim. Bu arada Sırbistan üçüncü golü attı. <laughs> Canlıda isteyen sıradaki alan ya da e, üst alan varsa tebrik ediyorum arkadaşlar. üç buçuk üstümüzde gelmiş oldu. Şimdi İsrail maçında bir tane gole kaldık arkadaşlar. O da gelirse canlı kuponumuz geliyor katıldaki. Ee, Çekya'da evet Patrick Schick son dakikada e, penaltı kaçırdı arkadaşlar. Leverkusen'i yaktığı gibi <laughs> Çekya'yı da yakmış oldu böylece. İskoçya İrlanda karşısında bir bir yapmış. Ben İskoçya galibiyeti bekliyorum bu maçta. İskoçya bir gol daha atar arkadaşlar. Ee, ev bir buçuk üstünün oranı bir altmış ikiden açmışlar. Bence denenir. Ee, şöyle kendi canlı grubumuzda da zaten yazayım hatta oraya da. Kendi grubumuza da. Ee, İskoçya bir buçuk üstü atar. bir altmış iki oran. Gayet güzel. İskoçya'dan ilk yarıdan kornerinden kazandık biz. Ben sponsor gruba yaptığım analizim vardı arkadaşlar. Ee, oradan bir altmış kazandık. Şimdi de galibiyetinden kazanırsak harika olacak diye düşünüyorum. Ee, Güney Kıbrıs maçına bakmıyorum. İspanya golünü atıyor arkadaşlar. Onu da bekliyordum aslında. Zaten e, ücretsiz Telegram grubundan takip eden arkadaşlar varsa e, İspanya maçında İspanya'dan iki gol beklediğimizi, Bekir zaten oraya e, ev bir buçuk üstü olarak kale maçı e, olarak vermişti. Onu da belirtmiş olalım. Ben de galibiyetini bekliyorum. İsviçre'yi yenerler. İsviçre çok formda değil bence. Ama bu maçın ilk yarısında gerçekten güzel oynadılar. Ee, İspanya'dan bir gol daha bekliyorum ama galibiyetinden çok emin olamıyorum açıkçası. Beni korkutuyor yani. Ee, Çekya Portekiz maçında Portekiz bundan sonra artık e, rahat rahat gol yemez diye düşünüyorum. Buradan sonra kapatırlar oyunu diye düşünüyorum. Bu maçta da mesela ne olmuş? Korner tercihim vardı mesela. Bu maçta korner bekliyorum ama hiç korner olmamış. Ee, iki sıfır Portekiz önde ama.
Yani belki atarsa bir gol daha atabilir Portekiz. Portekiz atar. Çekya'nın gol atabileceğini sanmıyorum ama e, deneyeceklerdir tabii ki. Şöyle bakalım. Yani bir Portekiz golü daha belki denenebilir ama genelde böyle iki sıfırı buldukları zaman iki sıfırda bırakıyorlar. O yüzden çok da zorlamamak lazım yani Portekiz maçını. Şeye bakalım. Güney Kıbrıs Yunanistan mücadelesine bakalım. Yunanistan saldırdı saldırdı, Kıbrıs bir tane attı. Şimdi bir tane de Yunanistan atsın istiyorum ki şaibe olmasın yani. Şöyle Yunanistan kadrosuna bakalım. Bakasetas, Siopis falan herkes de var yani bakacak olursan. Ee, istatistikler de zaten istatistikler de e, aslında top oynadıklarını gösteriyor. Muhakkak gol atar bence Yunanistan. Gol atarının oranı bir otuz üç arkadaşlar. Maçı çevirinin oranı, çevirinin oranına bakalım. Maç sonu galibiyeti üç seksen beş. Yani Güney Kıbrıs'ı normalde çok rahatlıkla yenmesi lazım Yunanistan'ın bence. Şu an dört sıfır altı oldu mesela. Riskli olarak hani beş lira on lira buna denenebilir belki. Portekiz üçü attı arkadaşlar. Atarsa Portekiz <laughs> atar demişti. <laughs> Böyle bir şey yok. Evet, İspanya'dan bir gol daha bekliyoruz. Ee, ev bir buçuk üstü bekliyoruz İspanya'dan. Şöyle bakayım. Bakayım bakayım. Birazdan e, bir gol daha atarlar mı? Neden olmasın? İkinci yarı istatistik. Yes. İlk gol, ilk şut gol olmuş zaten. Golü kim atmış? Ona bakayım hemen. Aa, Jordi Alba atmış. Şaşırdım. Hmm, evet. Bir gol daha bekliyoruz. İspanya'nın bir golü daha ne kadarmış oranı? Ona bakalım. Ev bir buçuk üstü atarı bir kırk bir arkadaşlar. Sıradaki gol de bir elli dört. Ev bir buçuk üstü atarı almak daha mantıklı diye düşünüyorum. Sırbistan maçında bir gol daha olur bence arkadaşlar. Bence Sırbistan bir gol daha atar. <laughs> Aleksandar Mitrovic hat-trick arkadaşlar. Ya bu adama bayılıyorum ya gerçekten. Yani son dönem beni en çok heyecanlandıran golcülerden bir tanesi. Şu maçı izlemek lazımdı yani. <clears throat> Bakalım. İspanya golü yiyor. Evet, o yüzden ev bir buçuk üstü <laughs> atar almıştık. <laughs> iki buçuk üstü oldu. Evet, İs- Sırbistan bir gol daha atarına bakalım. Sırbistan üç buçuk üstü atarı bir kırk bir arkadaşlar. Bence denenir. Sırbistan bir gol daha atabilir arkadaşlar. Onu da şöyle yazayım. Ve yavaş yavaş yayının sonuna geleyim arkadaşlar. Üst atar bir kırk bir şuraya da yazmış olayım.
Evet arkadaşlar, çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Şöyle yorumlarda herhangi bir şey var mı? Ee, onlara bakayım. Ee, çok teşekkür ediyorum geldiğinizde. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone değilseniz abone olursanız mükemmel olur. Ara ara böyle canlı yayınlar da açmak istiyorum ama yoğun bir fikstürüm var. Hayat, hayatım biraz yoğun. yoğun. İspanya yine yatıracak gibi abi, iste, isteksiz oynuyor diyor. Ee, bakalım göreceğiz kardeşim. Umarım atarlar bir tane. Ee, şöyle gelelim. Evet. O zaman çok teşekkür ediyorum arkadaşlar geldiğiniz için. Like atmayı unutmayın lütfen. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, Türkiye maçı ile ilgili skor tahmininizi yazmayı unutmayın diyeyim. Ve kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.